Arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Şimdi Deniz'le 2 dakikada 2 dakikada odamıza hızlıca koşmamız gerek, tamam mı arkadaşlar? Şimdi başlıyor. 25'te başlayacak ve burada duracağız. Burada duracağız. Tamam mı Deniz? Gel. 3, 2.
Dur şimdi. Bura.
Arkadaşlar.
2.25'te gidiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yoruldum.
Ama koş.
Koş. Aa, şimdi azıcık dinlenebilir. Zaten daha bir dakikadan çok var. 120 saniye vardı. Ah, bu 80 saniye. Ah. Ah. Şimdi nereye? Ora. Hepsi şu ana geldi. Neyse. Son. Arkadaşlar.
Yoruldun mu?
Evet. Çok verdik ha bence süre. Daha bir dakika geçti.
Oğlum ben elime bakayım, ben yoruldum. Tamam. Senin gibi gideceğim.
Biliyorsan 20 25. 30 saniye falan kaldı. Lan değil lan koş. Asansör, asansör, asansör. Hadi. Yok arkadaşlar, ben de merdiven. Deniz.
Bir saniye.
Yetiştik.
İki.
Yetiştik.
Ama ben geldim. İlk ben geldiğim için.
Yetiştik. Hayır, 25'te biz buradaydık. Kapıyı açıyoruz. Buradan yanına gelecektik, geldik.
Bir de ben 30 saniye önce geldik.
Ne alaka?
30 saniye önce geldim ben.
Deniz, ne alaka?
Ha şimdi diyorum, 30 saniye geçti. Oğlum bu ne?
Abone olun, like atın.
Arkadaşlar, odamızı temizlemişler.
Hepinize Bay bay.